Rahat. Hazır ol. Anlamız için destur. Rabbimiz Allah. Rabbimiz Allah. Kitabımız Kur'an. Kitabımız Kur'an. Dinimiz İslam. Dinimiz İslam. Önderimiz. Önderimiz. Modelimiz. Modelimiz. Peygamberimiz. Peygamberimiz. Hazreti Muhammed Mustafa. Hazreti Muhammed. okuyup okutmak. Allah'a amel, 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 amel edip amel ettirmek. İhlas kazanıp kazandırmak. ihlas kazandırmak. kazanıp ihlas kazandırmak. Hedefimiz? Hedefimiz? İlahi Kelimetullah uğrunda. İlahi İlahi gücümüzde uğrunda. Var, gücümüzde var gücümüzde çalışmak. Mücadelemiz? Emri bilmaruf. Emri bilmaruf. münker yapmak. münker yapmak.